Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Roblox'ta ne oynuyoruz İpekçim? Son kutudan son çıkan kazanır.
Son kutudan çıkan kazandı.
Bir kutu var.
Son kutudan
Bir kutu var arkadaşlar. O kutudan, ha, şu kutu. Şunun içerisinde kalmaya çalışacağız. Ölüm kutusuymuş arkadaşlar bu.
100 kişi.
Burada en son çıkan şey oluyor. Ne oluyordu? Neredeyiz şimdi? Nerede duracağız?
Yani ben mola işte.
Mola diyor, mola. Ne yapacağız? Bu ne?
Anne.
Aa, ne oluyor be? Aa,
Saldırı var. Hayatta kalacaksın.
kime saldırı var? Ay, ne oluyor ya? Arkadaşlar. Aa, ne oldu? Ben öldüm mü? Arkadaşlar bir şey mi oluyor?
Roblox bize elektrik çekiyor.
Kutunun en üstüne... Aa, biri aşağı attı. Ya bir dakika ya, ben anlamadım bu oyunu. Arkadaşlar biri bana söyleyebilir mi? Ya arkadaşlar ben oynamıyorum. Bu ne demek?
Beni sürekli şey yapıyorlar ya.
Beni de atıyor da. Ne bu şimdi?
Ya sürekli öldüm.
Aa, kim yapıyor bunu? Elektrik kim veriyor arkadaşlar?
Üste çıksak da ben öldüm.
Öldü mü? Ne zaman öldün İpek?
Neden yok kutular?
Bu ne? Aa, yukarıdan asit yağmur, gaz maskesini al, hayatta kal diyor. Ha, aldım. Alamadım. Aa, öldüm. Arkadaşlar öldüm.
Kutudayız o zaman. Evet.
Biz kutunun içindeymişiz. Yatma zamanı.
Yatacağız.
Nerede yatıyoruz? Yatamıyoruz. Herkes kaptı.
<laughs> Anne.
Rahatla. Al, öldüm. Ya arkadaşlar gerçekten. Heh, oturdum.
Roblox şeyleri var. Sakın kalkma.
Evet, şu an buradayım. Hayatta kal diyor. Uyu ya da hayatta kal diyor. Uyuyorum şu an.
Uyuyor. Yoksa yakalarlar.
Evet, 15 saniye var. Ayakta kalanlar ölecek o zaman. Değil mi? Biraz fazla yapsaydınız ya. Bütün insanlar yatsaydı değil mi İpek?
Evet.
Arkadaşlar çok heyecanlıyım. 5, 3, 2, 1. Kurtulduk. Oh be. Şimdi ne yapacağız? Mola diyor. Zaten moladayız. Mola, mola, mola. Patates patlayacak, başkasına ver. Hangi patates? Ay, patatesleri almayın.
Sende patates var.
Bende yok. Başkası birbirlerine veriyorlar.
Bende var.
Alma kimseden. Kaç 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 kaç.
Veremiyorum.
Aa, patates, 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 patates.
Anne ben ölebilirim.
Ver başkasına patatesi.
Ya verilmiyor.
Verilmiyor mu?
Ya yine bana verdiler.
Bende de patates var. Arkadaş patatesi alsanıza ya.
Verdim.
Verdin mi?
Evet. Ay çok zor bu.
Verdim ben.
Herkes
Ben de verdim. 5 saniye. Aa, Ve geçtik. Oh be, patladılar patatesçiler.
Evet.
<laughs> Patlayan patates.
Bu yumurtaydı.
Aha, İpek, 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 İpek. Oturdum. İpek oturdun mu?
Evet.
İyi. Hayat, aa, oturamayanlar yandı. Hoppa. Yaşasın. Merhaba diyor ya. Orada nasıl merhaba diye yazabiliyorsun ya? Sesini kısalım. Mola. Tamam, teşekkürler. Moladayız arkadaşlar şu an. Mola dediğin de 5 saat. Ne diyor? Takımını seç. Ha?
Mavi. Ben maviyim anne.
Mavi. Ben mor. Yani mavi mi oluyor?
Ha, pembe falan var mı?
Buradayım. Mor.
Dur ben de bana geldim.
Arkadaşlar mordayım. 7'ye 7. Bir kırmızı 7 olması lazım mı? Oy ver. Kime oy vereceğim? Aa, birini mi gönderiyoruz? Şu mandaraya verdim. Ha, birini mi göndereceğiz? Liderini seç dedi. Tüh, kendim seçeydim keşke.
Yok yok biz kızı.
Lider seçtik. Sonra ne oldu? Aa, mavi. Çocuklar ne yapacağız burada?
Ben liderim. Ben liderim.
Seni lider yapmışlar. Ne yapacağız? Ne yapacağız? Onu anlamıyorum. Aa, ne oldu? Görev bitişi. Görev bitti. Ne yapacağız? Aa, tamam, kurtulduk. Öyle mi amca? Mola. Arkadaşlar gayet iyi ilerliyoruz. Etkisiz hale getir. Bombaları etkisiz hale getir diyor. He. Bombaları etkisiz hale getirmemiz lazım kızlar. Basılı tutalım hemen. Tuttum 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 tuttum. Etkisiz hale getirdik. Başka var mı bomba? Geliyorum Johnny. Etkisiz hale. Tamam.
Son bomba kaldı.
Hadi arkadaşlar hızlanın.
Yaptılar.
Bitti mi?
Evet.
Tamam, bitmiş mi? Hayır, bitmemiş. Bitse söylerdi. Bomba kaldı mı lan? Kalmamış.
Bir şey yok.
Bombaları etkisiz hale getir demiş. Tamam, 5 saniyemiz var. Etkisiz hale getirdik. İpek. Kurtuluyoruz. Evet, bakalım şimdi sırada ne var? Mola. Ya molada 5 saniye mola veriyorsun, mola diyorsun ya. Kareler kayboluyor, düşmeyin. Anlamadım. Aa, İpek en sevmediğim oyun. La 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 la. La la. La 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 la. Lulu. Niye duruyorsun burada lavuk? Hey düşme. Doyamadım. Gizli kuyumdun. Düşme kuyularda İpek uçma sen. Düşme dayanamadım. Gizli kuyumdun. Evet arkadaşlar şu an iyi gidiyoruz.
<laughs> Oo, yanındaki gel. Ay, kazandık. Düştüm zannettim he. Evet şimdi arkadaşlar lavaboyu boğulmayın, daha yükseğe çıkın. Anam boğulma lavabo. Hey. Lavabo. Lavabo. En yükseğe çık diyor. Aa, arkadaşlar lavlardan boğuluyorum. Kesinlikle gidiyorum çünkü en yükseğe çıkamadım. Yok ben gittim İpek.
Ben de.
Kurtarın. Aa, boğuluyorum. Ay boğuluyorum, yanıyorum. Kurtarın beni. <laughs> Öldüm.
Ya.
<laughs>
Ya of.
Bakayım arkadaşlar İpek nerede? İpek burada. Aşkım. Sen burada mısın? Ben en aşağıya girmişim. O yüzden lavlar beni yuttu arkadaşlar. Ama İpek'in bence öleceğini düşünüyorum. Çünkü çok zorlaşıyor. Şu an bakalım ne diyecek. Topu yakala. Topu yakalaman lazım İpek. Toplar. Sarı sarı toplar. Yakala.
Aldım.
Yakaladın, yeşil oldun. Güzel. Topları yakalıyorsunuz. Bakalım. Sarı sarı top. Yellow baby. Evet, İpek kazandın mı? Evet, moladalar arkadaşlar şu an. Bu ne be? Ne oluyor? İpek takımını seç diyor. Evet, takımlarını seçti. İpek morda.
Pembe.
Pembe mi? Tamam. Büyük bir ihtimal yine patron mu seçeceksiniz? Bakalım. İpek takımını seçti. Evet. Herkes halen takım seçiyor ya. Kırmızı mı, mor mu, mavi mi, yeşil mi arkadaşlar?
Hayır, öldürüyorlar birbirlerini.
Sarı. Takımını seç demiş. Niye öldürüyorlar? Aa, İpek niye öldü?
Öldük. Bizi seçmişler ölmek için.
He.
Biz de öldük.
Neyse arkadaşlar, oyun da böyleydi. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, bildirim çanlarını açmayı, abone olmayı unutmayın.
Olmayı unutmayın.
Hoşçakalın arkadaşlar.
Hoşçakalın. Sizi seviyoruz.